Şimdi şöyle bir durum var. Ben Most Wanted oynuyorum. Bir yandan yeni Need for Speed'i oynuyoruz. Bir yandan bunu oynuyoruz. Karışıyor tabii.
Howdy ho, merhabalar arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar. Çok çekişmeli giden DriveClub serimizde tekrar Cem Saraç yüz otuz bir ile karşınızdayız arkadaşlar. Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Yenilmeye hazır mısın?
Yenilmeye hazır değilim. Biraz bekler misin? Hazırlanayım ben biraz.
<laughs>
Neden? Çünkü yenmeye hazırım ben.
Dur abi.
Yani biliyorsunuz arkadaşlar, serimiz çok çekişmeli gidiyor.
Ya
Kaç kaç olduğunu söylemeyelim. Önceki videolar çıkar şimdi linklerde. Zınk diye, iyi diye çıkıyor oradan biliyorsunuz.
evet. Önce onları mutlaka izleyin arkadaşlar.
Yani izlemediyseniz onları mutlaka izleyin. Çok acayip olaylar oldu yani. Yine Norveç'i mi seçiyorsun abi?
<laughs> Aynen.
Norveç falan olsan Norveç balıklarını beğendin herhalde bayağı bir.
Abim ya Norveç'i seçeyim dedim. İstersen değiştiririz ya. Scotland yapalım.
Oynama, onu da oynadık herhalde. Değiştir bakalım başka neler var. Ha, Kanada.
İskoç ya bu ama Kanada'nın da farklı yerleri var abi.
Ka- Kanada dursun abi. Oraya gitmedik.
Ben o yüzden Norveç'in bir farklı yerini seçmiştim. Bunu iki tur yapalım. Hiper klasında yarışalım yine.
Tamam. Bir üç tane değişik klas yapalım ya.
Uyarsa aynen üç değişik hiperle başladık. Tamam, ben araç seçme şeyini yolladım abi bize. Yine karışık değil mi? İstediğimizi seçiyoruz.
Tabii canım, herkes istediğini seçsin ya.
O zaman ben bu sefer değişik bir şey yapıştırayım ya. Oha, ben bu arabayı kullanmadım, bir dakika. yirmi beş saniyem var abi.
Tamam.
Arkadaşlar rahat olun. Ben yeneceğim.
Lan seçim yapamıyorum.
Neden? Başlıyor abi şu an.
Tamam.
Seçebildin mi?
Seçtim seçtim. Neyi seçtin sen?
Evet, bu yarışın ben Hennessy miydi, öyle bir şeydi.
Ne o? Ha. Ben bildiğimiz...
Bu yarışın galibi belli oldu abi.
Niye? Porsche yavaş diye mi?
Abi o araba acayip kayıyor.
Hayda. Ulan.
<laughs>
Neyse.
O Porsche mi ya? O başka bir şey galiba.
Ya şimdi Porsche lisansını alamayınca Ruf diyorlar. Bu Ruf da Porsche'yi şey yapanlardan.
Lan bu da kayıyormuş lan. <laughs> Abi.
Ya. <laughs> Porsche, Porsche'nin şeyini hani Mercedes'te A M G var ya.
Abi. Aha, aynen.
İşte Porsche'nin modifiyesini falan yapıyor bu herifler diye biliyorum.
Abi ben bu oyunu oynamayı unutmuşum ha.
Evet, Cem dakika bir gol bir şeylere başladı arkadaşlar.
Ya yok be, yeneceğim her türlü, sen rahat ol abi.
Oha, drift yapa yapa gidiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Ben Most Wanted oynuyorum. Bir yandan yeni Need for Speed'i oynuyoruz. Bir yandan bunu oynuyoruz. Karışıyor tabii.
E biz oynamıyoruz değil mi? Biz burada şey oynuyoruz. Bulmaca çözüyoruz. Sudoku çözüyoruz. Ondan sonra Drive Club'ı açıyoruz.
<laughs>
Tabii karışmıyor yani.
Sudoku çözüyor musun abi? Sudoku çözmeyi.
Yok abi, ne çözeceğiz? Sudoku'yla ne işim olur ya?
Niye, güzel be.
Güzel de vaktim yok abi öyle şeyleri benim ya. Zaten hayat kısa.
<laughs>
Sudoku'yu mudoku'yu boş verin arkadaşlar. Ne Sudoku'su ya?
E, satranç da oynamıyorsun o zaman sen abi.
Satrançı çok kısa oynarım. Kısa yenerim. O yüzden kısa olur.
Oo, iddialı mısın satrançta?
Çok iddialıyımdır.
Ciddi misin?
Tabii canım.
Tamam, kapışıyoruz.
Çoban matı.
Çoban matını kimse yemiyor abi artık.
Ya. Benimkisi başka çoban abi.
<laughs>
Her gördüğün çobanı... Lan gerek yapma be, şu korner penaltıdan nefret ediyorum ya. Yavaşlatma be şu arabayı.
Benim araba berbatmış. Benimki de kayıyor ya.
Yok benimki yani ben kontrol kontrolleri anladım gibi. Lan ben konuşmayayım ya. Geçen helikopter uçuruyoruz. Olayı çözdüm dedim. Langırt diye binaya geçirdim.
<laughs> Lan iki tur değil mi lan bu yarış? Evet.
Ee, ne diyordum? Ha, kontrolleri çözdüm gibi de ya şu kornerlerde abi isteyerek girmiyoruz sonuçta o korner. Hani kestirme olarak al işte. Bu ne?
Ne oldu?
Duvar mıknatıs gibi kendi beni çekti. Üç yarış ayarladım değil mi?
Evet evet. Ya üç yarış değil zaten. Sırayla ayarlayacağız. İki turu bu ilk yarış.
Ha öyle mi? Ha doğru. Ha biz iki tane yapıyoruz değil mi bunlarda? Geçen sefer kaç yapmıştık ya?
Hayır, üç yarış yapacağız da.
Üç mü yapmıştık?
Yok yok, üç yarış yapacağız abi. üç yarış olacak ama tek tek ayarlanıyor. Playlist gibi bir sistem yok.
Ha tamam.
Ulan yaklaşıyorum oğlum. Hadi oğlum.
Yok yok, bana oradan şey yapmaya çalışma. Korku vermeye çalışma Cem.
<laughs> Yalnız bak satranç dedin abi. Hodri meydan diyorsan ben varım.
Garry Kasparov satranç dostum. Lan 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 lan. Dosta mı oynayacağız satranç? Huh! Hadi lan bir lan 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 oğlum ne oluyor lan?
Dostu ne ne oluyor abi?
Nasıl geçiyorsun abi?
Nasıl nasıl geçiyorsun? Oynuyorum geçiyorum abi, bu kadar. Adam geçti. Ya Allah! Hayır sizin yapacağınız arabayı ben ya. Bu Hennessy neyse artık nefret ettim bu arabadan.
Lan titremeye başladım lan ben gene. Geçen Mercedes yarışındaki gibi. Nine nine. <laughs> Bu hangi? Bu da bu da Alman.
Nine.
Nine hadi yavrum bastır bastır bastır.
Üf.
Ya bir daha böyle bu arabayı alırsam var ya ne olsun. Yeni mi açıldı bende? İlk defa kullandım. Berbat bir arabaymış ya. Yoksa yenerim. <laughs>
Evet arkadaşlar, vaş. Kaçıncı level'a gelmişiz? yirmi iki yirmi altı yazıyor. Club level yirmi altı. Senin level kaç abi? Kendi level'ın?
Benim driver level yirmi dokuz, club yirmi yedi.
Oha. Oha. Evet. Ne oynuyoruz abi?
Şimdi abi ben seni e, tamam bir dur bir dur ya.
bir sıfır geçmiş olsun.
<laughs> Süper klası açtım. Bu sefer Kanada değil, şeyde Hindistan'da yapabiliriz farklı.
Süper Class bu zaten süper class değil miydi bu yaptığımız?
Hayır, bu hiperdi abi.
Ha süper, aşağı doğru iniyoruz, anladım.
Evet, şimdi
Hiper süper olan bunlar da.
şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu yarış nasıl olacak bilmiyorum.
Süper süper. Süper süper.
<laughs>
Ne ayarlıyorsun? Yağmur mu ayarlıyorsun gene?
Abi bayağı ağır şartlarda yarışacağız.
Vay yavrum vay be.
Hadi bakalım. Şimdi emin olalım. Süper iki tur.
Crowd size'ı da large yaptı adam. Bayağı bir kalabalık önünde. Rezil olacak herhalde, kendisi öyle istiyor.
Vay vay vay.
<laughs>
Laflara bak laflara.
Şimdi.
En güzelinden seçelim ya.
Şimdi Cem bunu seçecek arkadaşlar. Şu gördüğünüz arabayı seçecek Cem. Şimdiden söylüyorum.
Şey mi? Ari e, Bakmolo'yu mu gösteriyorsun?
Hayır, K T M X-Bow R'ı gösteriyorum.
O ne abi?
Araba.
Sende bazı arabalar bende yok bu arada, haberin olsun.
Dur bakayım.
Ben şunu seçeceğim bu sefer. <clears throat> dokuz saniyem var. beş, dört. Yine mi Ferrari?
Ferrari candır. Gerisi heyecandır. Yani. Evet. Yok, bana göre Mercedes candır, gerisi heyecandır ama Ferrari'yi seviyorum abi. Güzel araba ya. Sen ne seçtin o? Lotus mu o?
Yok, Lotus değil bu. Savage diye bir araba.
Allah Allah. Gene önde başlıyor tabii Cem Bey.
Onu ayarlamadık artık. Şey yapmayalım o kadar da.
<laughs>
Oha, senin arabanı bastı gitti. Lan aynı arabayı seç.
Ulan grafikler harika gözüküyor ya.
Evet evet, yağmurlu havada efsane görünüyor ya.
Yalnız Forza'da abi bir olay var. Forza artık P C'ye de geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. P C'de de Forza zevkini yaşayabileceksiniz. Şey yapanlar, sadece Xbox'ı olanlar değil, artık P C'de de var. Abi Forza Motorsport altıda şey var. Suya girince, suya girince arabanın sağa sola çekme olayı muhteşem olmuş.
Ne abi?
Yolu göremiyorum lan. Acayip yağ, yağmur var.
Abi şaka mısın ya?
Abi sensin bu yağmur yağdırtan. <laughs> Şaka mısın?
Hayır abi, yağmur değil olay.
Ya niye ben gidiyorum dandik dandik araba seçiyorum ya? Ulan bir daha üç tane farklı yarış oyunu oynamayacağım. Hepsi birbirine girdi şu an.
<laughs> Bir daha Sudoku çözmeyeceğim.
<laughs> Bir daha Sudoku satranç oynamıyorum ya.
Sudoku ile satranca oynadığım zaman kaleyi falan çiziyorum Sudoku'nun içine, olmuyor.
<laughs>
Satrançta en sevdiğin şey e, hangisidir? Tabii ki şey hariç. E, şah.
Ne abi?
En sevdiğin...
Ta- taş mı?
Evet.
En sevdiğim taş.
Yani kale mi yoksa fil mi yoksa şey mi? Ee, at.
Abi bilmiyorum, öyle bir ayrım yok benim gözümde ya.
Hayır, en çok hangisi sence şey yani ya? Ee,
Abi o yerine göre çok değişiyor. Şimdi ha- şu daha önemli diyemiyorum ya. Bazı
ya hangisini kullanmayı daha çok seviyorsun diyelim ya. Ben mesela şey severim, kaleyi severim. Düz gidiyor diye.
abi ben fille falan fili o taktikler falan çok güzel oluyor fille yapılan taktikler.
Ben satranç oynamayalı bayağı bir oldu aslında var ya.
Ben seni bir yeneyim satrançta da.
Arkadaşlar aranızda satrança santranç diyen var mı? Onu da merak ediyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Merhaba, sat satranç oynamak ister misin?
Satranç.
Yok, ben satranç oynuyorum yavrum. Sat satrancı git başkasıyla oyna. Satranç diye bir şey... <gasps> Satranç diye bir şey yok arkadaşlar.
Evet o satranç. Ben yine bu yarışı da... Ulan bana ne oluyor lan?
Çok Sudoku oynamaktan kaynaklanıyor bunlar Cem Bey.
Abi yok onda çok oyna.
Sudokucu Cem.
<laughs>
Sudoku oynayacağım. <laughs>
Ya. Abi sen bir kaza maza bir şey yap. Ya da aynı arabayı seçelim bir sonraki el.
Ben abi açıkçası şu Ferrari'ye alıştım. Bu Ferrari ile ben artık elimle değil, yani her tarafımda oynarım bu Ferrari ile.
Ben niye kaza yapıp duruyorum? Adam birinci oldu abi, şaka gibi ya.
Şaka gibi. Hayat acı şakalardan ibarettir.
Ben ü- hayır üçüncü <laughs> üçüncü yarışta da kaybettiğimi düşünsene abi.
Ya üç sıfır. Arkadaşlar bunu neden böyle Cem'i böyle yeniyorum biliyor musunuz? O ilk videoda koyduğum ankette ne demişsiniz siz öyle? Yüreğimi, yüreğime böyle hançer batırdınız.
<laughs>
Çatır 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 resmen yüreğimin üzerine çivi çaktınız. Olmaz. Oraya yazmışız. Bir dahaki yarışta ne olur diye. Cem Reis darmaduman edersek demiştiniz. yüzde altmış altı, yüzde yetmiş falan öyle demiş. Gök, Gök Plus Plus Reis parçalar demiştim. Kimse seçmemiş. Seçen arkadaşlar. Bana güvendiğiniz için o hakam şeye vurdum lan. Bana güvendiğiniz için teşekkür ediyorum. Şehrimize şey yapacağız. Bu arada Sky City videolarını onu izlemeyi unutmayın. Cem şu anda yine ayarlıyor. Şimdi üç sıfır rezaletini yaşamamak için Cem'den şeyler... <laughs> Göreceğiz bakalım nereye gideceğiz. Lake Shoji.
Dur dur.
Gene bir Japon tabi.
Evet, yine Japonya'da.
Geçen ağzımızdan uygunsuz bir laf çıkmış Japonlar konusunda. Evet. Şimdi.
Evet.
O das ist gut, das ist gut.
Sen Das ist gut dediğine göre Mercedes'i alacaksın.
Mercedes candır, gerisi heyecandır beyler. Yani.
Ben de şunu alabilirim. Bir dakika. Onunla şunu karşılaştırırsak sanki bu biraz daha iyi gibi.
Sen de B M W al olmazsa B M W versus Mercedes yarışı gibi bir şey olsun.
E, Yok abi, benim şu an kesin kazanmam gerekiyor. O yüzden
Ha, yani zaten şey ee, kaybettin de.
öyle kaybettim. Aha, bu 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 kesin, tamam, süper.
Vaş! Arabama bak lan. Geliyorum. Das ist gut.
Oo, Mercedes.
German Teknik ne o? Sen de Ferrari California mı o? Ne o?
Evet evet.
Arabadan iyi anlarım arkadaşlar. Bu arada
Sen bu arabayla beni geçmiştin değil mi?
yok, ben Ferrari California'yı seçmemiştim. Ben bu klasta...
Hayır hayır, Mercedes'le beni geçmiştin sen.
Ha, bu benim seçtiğim Mercedes'e geçmiştim tabii. Onun intikamını mı alacaksın?
Evet evet.
Ben gene arkadan başlıyorum arkadaşlar.
Evet şimdi. Ya iki kere birinci oldun. Şimdi onun lafını yapmayalım.
Bak ve üç üç yarıştır arkadan <laughs> başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aa, oldu canım oldu. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Yaparım bilirsin. Yaparım bilirsin.
Benim Aa abi benim gamepad'in şarjı bitmiş.
Deliyim, gözü kara deliyim. E yok canım, Allah Allah.
O yüzden ya.
Aha. Benim arabanın aküsü bitmiş.
<laughs> Bu sefer te- bu- tamam abi.
Lan adam ne biçim adam, şeyin içine gülle mi doldurdun? Bir türlü spin atmıyorsun.
Spin atmaz bu araba.
Yok canım.
Drifting'i çok şey bunun ya.
Bu biliyor muydun?
Düşük.
Ee, ilk Ferrari, e, motoru önde olan ilk Ferrari bu. Biliyor muydun?
Bilmiyordum.
Ferrari'lerin motoru o, e, arkada veya ortada olur biliyorsun. Bu önde motoru olan ilk Ferrari. Ve de aynı zamanda uygun fiyata satılan bir Ferrari. iki yüz elli bin dolar yenisi. Bu da Alman teknolojisi deniyor buna. Bu da Mercedes A M G.
Öyle çarparsın.
A M G öyle de sen de çarparsın. Kaç tur bu? iki tur. üç tur mu?
üçtür üç.
Oo tamam. Zevkli, eğlenceli bir yarış olacak arkadaşlar. üç tur. Cem'e ecel telleri döktüreceğim.
Bu sefer hayır. Üçüncü yarışı kesinlikle kazanıyorum. Başka bir seçenek yok.
Ha, üç sıfır rezilliği yaşamamak için yani.
Ne, kesinlikle. Hatta bir yarış daha yapalım mı bu bitince?
Bak bak bak. <laughs> Yok Cem kardeşim, biz video serisine <laughs> devam ederiz. Üçüncü yarışta, dördüncü seride üç yarış daha.
Bence iki yarış daha yapalım ben.
Bak bak bak. Allah Allah. İki yarış daha yapalım bir sonraki video serisi için. Benim için uygun olur. Şöyle bir geçelim. Ne oluyor lan? Benim hayale, araba hayalete döndü gene.
Evet evet, sen orada bir garipleştin.
Yalnız arkadaşlar geçen videoda onu diyordu. Bu Mercedes'in şeyine gittim. Ee, galerisinde. Bu arabanın içine oturdum. Tabii sürmedim ama şey yaptım. Bayağı bir oynadım, kurcaladım. İnanılmaz bir araba ya. Yani
Ne kadar demiştin o Mercedes?
yüz yirmi beş bin dolardan başlıyor abi. Ama Mercedes'lerde şöyle bir olay var.
Bu Ferrari'de.
O Ferrari iki yüz elli bin dolar.
Hmm, aynen.
Ama Mercedes'lerde şöyle bir olay var. Yani başladığı şeyde e, hani arabanın minimum base fiyatında hemen hemen her şey zaten dahil yani, anladın mı? Porsche'lerde öyle değil mesela. Bu arada gerçek arabalardan bahsediyorum, şeylerden. Ulan bu köprü de ne biçim köprü ya? Ah! Adam sağdan soldan bir yerlerden geliyor, bilemiyorum arkadaşlar. Ancak de her zaman olduğu gibi Mercedes teknolojisiyle İtalyanlara ah!
İtalya hadi.
Perfetto, perfetto.
İtalyan mühendisliği.
Maçı kaybetto, yarışı kaybetto.
Dur canım, üç tur daha sen de öldürdün abi ya.
Abi üç sıfır bir yeneyim de seni. Ondan sonra
Hadi ben seni bir geçeyim şöyle.
sağda solda her tarafta diyeceğim Cem Drive Club'da çıkmasın karşıma diye.
Oha, ne yapıyorsun ya?
Çarpıyorum. Sen ne yapıyorsun abi?
Abi bana niye çarptın öyle?
Başka yarışacak adam yok. Kime çarpacağım? Sen de bana çarptın abi. Kar çarpmak ka- karşılıklı bir duygudur. Sevgi gibi, aşk gibi. Allah ne oluyor lan?
Ben bu Ferrari'den alayım o zaman bir tane. iki yüz elli bin.
Sana lazım o Ferrari'den bir tane.
Evet evet, iki yüz elli bin ise madem.
Yalnız Allah yapma lan. Gerçek hayatta bu tür sürmeyelim arabalarımızı tabii.
<laughs> Aynen. Mümkünse. Ne yapıyorsun abi?
<laughs> O ne lan öyle birdir bir mi oynuyoruz? Deve güreşi yaptık arkadaşlar. <laughs>
Orada bir çarp sen oraya.
Abi bu ne biçim köprü?
Hemen köprüye laf at. Hemen köprüye laf at. Geçirtmeyeceğiz seni. Bu yarış birinciyim. üç sıfır olmaz. Bak bak bak, içeriden geliyor. Vur vur sen, tamam mı? Vur. Vur abi vur. Hadi oğlum. Hadi lan. Lan son anda bir salaklık yapmasak.
Gitti gitti gitti. Neyse.
Of be.
Cem kurtardı şeyini.
Hadi bir yarış daha.
Ee...
Hadi bir yarış daha.
<laughs> Bir yarışta yaparsak şimdi beşe uzatmak zorunda kalırız abi. Evet arkadaşlar.
Yok tamam.
Kaç dakika oldu video?
Ben yendim.
yirmi dakika olmuş.
Ve ben yendim.
Sen mi yendin? Bir daha söylesene oğlum. Ben yendim de.
Ben yendim.
Bir daha söyle abi.
Ve niye abi?
Kameraya yüz işareti hareketi yapıyorum da.
Ya tamam ya. Bir sonrakinde intikamımı alırım.
Evet. Arkadaşlar şimdi gene Cem Reis parça, parçalar falan filan diye tekrar sevgili Cem abinizi tabii ki biz de seviyoruz. Siz de seviyorsunuz. Ancak görüyorsunuz Cem'i eziyorum yani. Şu anda gördüğünüz üzere Cem de bazen beni eziyor. Bu karşılıklı ezmeli, ömmeli, e, gömmeli demeyeceğim, olmayacak.
<laughs>
<laughs> Ezmeli, bozmalı, ezmeli bozmalı bir yarış oldu arkadaşlar. Geçen el biz bozulduk.
Evet, heyecanlıydı ya.
Bu el e, ben son anda yaptığım bir hatadan dolayı kaybettim.
Abi sen ne ara öğrendin bu oyunu ya? Öğrendin derken pratik mi yaptın?
Valla öğrendim. Bak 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 adamın lafları. Ne, ne ara öğrendin sen?
<laughs>
Yeğen sen ne ara öğrendin bunu? Çırak falan. <laughs>
Senden daha kötü yapan da varmış.
Yok açıkçası bu Selim'in kanalı için yaptığımız videoda hakikaten rezil olmuştum arkadaşlar. Ancak sonra da abi sonra ben kendi kendime falan oynamadım açıkçası ama arabalar, yani alıştığım hep aynı arabaları seçiyorum zaten gördüysen.
Evet evet aynen.
Yani yani
Ya tebrik ediyorum abi, bir şey diyemeyeceğim ya. Tebrik ediyorum.
teşekkür teşekkür ediyorum.
Ama ben bunun intikamını alırım.
Ne zaman alacaksın?
Bir sonraki DriveClub videosunda.
Evet. Bu arada arkadaşlar e, videoları aynı zamanda Cem'in kanalı için bir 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 orada bir burada e, hayaller ortasında yapmaya çalışacaktık ancak e, niye yapamıyoruz abi?
Evet.
Sen hemen bir söyle onu. Niye bütün videolar burada geliyor? Şu, şu anda bir ses olayını ayarlamaya çalışıyoruz Cem'in sisteminde.
Evet evet bu PlayStation dört kayıt olayında bir sıkıntı var arkadaşlar bende. Onu ayarladığım an benim kanalımda da olacak. Şimdilik Oyun Pros'tayız.
Evet, yani ben Cem'in kanalında da Cem'i rezil edeceğim bu şekilde.
<laughs>
Beklemede olun lütfen, tamam mı? Evet. Ben e, Gök Rubber Burner. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Cem sen ne diyorsun abi? Sudokucu Cem.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bana olan inancınız, onu kaybetmeyin. Ben yeneceğim, merak etmeyin.
Evet, adam Need for Speed oynuyor aynı zamanda, Most Wanted falan.
Görüşmek üzere.
O yüzden kafası karışıyor. Olur tabii böyle şeyler.
Evet evet evet.
Biz yani başka bir şey, ben normalde aşçılık yapıyorum. Karpuz kesiyorum. İşte ne bileyim nohut falan şey yapıyoruz. O yüzden bir tek bunu oynuyorum.
Kendinize iyi bakın. Oyun Pros'a abone olmayı unutmayın ama ben intikam alırım. Rahat olun.
Garbar, Garbarius'a da abone olun ki onun kanalında yaptığım şovları orada da izleyebilirsiniz. Neyse.
Yok yok. Hadi hadi hadi. <laughs>
<laughs> Evet, herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Evet, bu sefer howdy ho falan filan diye neşeli bir şekilde giriş yapamıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü Resident Evil demosuna kaldığım yerden devam edeceğim. Sizler abi devam et, devam et abi oyundan çok senden korktum falan filan dediniz. Ben de sizden çok oyundan korktum açıkçası. Şimdi ilk bölümümüzde hatırlarsanız bu eleman aşağı gidip diğer elemanı gördüydü. Sonradan kendisi sanırım gebermişti. Ondan sonra yukarı çıkmıştık. Abi tüylerimiz <laughs> diken diken şu anda ya. Yukarı çıkmıştık. Yukarı... Ulan sesler geliyor gene ya. Yukarı çıktıktan sonra da